Bugün Cumhuriyetimizin 91. yılını kutluyoruz. Bütün milletimize hayırlı olsun diliyoruz. Çünkü Cumhuriyet, Büyük Atatürk'ün ifade ettiği gibi fazilettir. Cumhuriyet demokrasidir. Cumhuriyet insan haklarıdır. Cumhuriyet insanca yaşamaktır. Cumhuriyet özgür yaşamaktır her şeyden önemlisi. Bu bağlamda Cumhuriyetimizin 91. yılında Büyük Atatürk'ümüze, Cumhuriyetimizin kurucularına minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Elbette Cumhuriyette yönetilen ülkelerde zaman zaman sorunlar, sıkıntılar yaşanıyor. Bugün de ülkemiz bu sıkıntılarla yüz yüze ama biz biliyoruz ki Cumhuriyet çocukları olarak, Büyük Atatürk'ün evlatları olarak onun emaneti olan Cumhuriyetimizi ve bütün değerlerimizi sonsuza kadar yaşatacağımızı buradan bir kere daha ilan etmek istiyoruz ve yaşasın Cumhuriyet diyoruz, yaşasın Büyük Atatürk'ün ışıklı yolu diyoruz ve bu manada bütün milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz.